Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu anda burada çilek bahçemiz burası bizim. Darmadağınık. Kışın burada biraz işimiz vardı. Çok iş makinesi çalıştı. Çileklerden kol atanları buradan kurtarmak için ezilmesinler diye saksılara aldık. iki yüz taneye yakın bir çilek fidesini saksıya aldım. Saksıya aldıktan sonra onlara şimdi uygun yerler buldukça buradan aldıklarımı yeni yere transfer ediyorum. Yeni yere transfer ettiğim her çilek çok fazlasıyla çilek veriyor. Böyle göründüğü gibi. Onunla ilgili ne yaptığımı göstereyim. Kışın bitmek üzereyken tüm kol atanları böyle küçük küçük saksılara aldım. Kendi kendime kendi fidemi oluşturdum. Bunlar da olduğu yerde vermeye başladılar ama artık havalar ısındı. Her gün sulamak gerekiyor. Sulamazsan hemen bir günde kuruyabiliyor içlerinden. Şu anda da bunlar kurumasın diye bunları bahçede uygun bulduğum yerde çoğaltıyorum. Burada üzümlerimiz var. Üzümler de daha küçük olduğu için bunlar da büyüyene kadar dipleri şu anda güneş olur, gölge olmaz. Burada nasıl diktiğimi göstereyim. Toprağı böyle kabarttım, yükselttim. Bunun sebebi ot basmasını bir nebze olsun azaltmaya çalışıyorum. Böyle olduğunda çilekler, daha önce az önce diktiğimi göstereyim. Kol attığında aşağıya doğru kol atıyor böyle. Oradan da onu almak, tekrar alıp o şekilde küçük saksılara yerleştiriyorum. Orada çoğalttıktan sonra bahçe içerisinde nerede müsait yer bulursam böyle oraya taşıdığımda toprak daha yumuşak oluyor. İşlenmiş toprak oluyor. Sert olmuyor. Bol miktarda çilek alabiliyoruz. Bir tanesini şu anda nasıl yaptığımı göstereyim size. Üç tane saksı sığacak şekilde açıyorum toprağı. Üstündeki yabani otları temizleyelim ki sonra çok ot basıyor bunların olduğu yeri temizlemek çok zor oluyor. Kısa zamanda da büyüyorlar. Bu şekilde yerleştiriyorum.
Bunları içinde bırakıp da dikersek toprakla buluştuğunda çok kısa zamanda çileklerin içerisi ot oluyor. Otları temizleyeyim diye de bu sefer çilekleri koparıyoruz. Toprağı önceden böyle kabartıp hazırlayıp bunların da otlarını temizlediğin zaman sezonu zayıf otlarla geçiriyoruz. Çok fazla otlanmıyor. Çilekler de çok daha rahat büyüyorlar. Çok fazla uğraşmaya gerek yok. Bu şekilde kapattığımız zaman bir süre sonra birleşiyor hepsi. Harika bir çileklik oluyor burası. Etrafını da ezip bütünleştiriyorum. Gece çok yağmur yağdı ama toprağı dün kabarttığım için toprak şu anda dikmeye elverişli. Yoksa bu işlemi dün yapmamış olsaydım bu toprakta işlem yapamazdık. Hastalandırırdık toprağı. Ama bu şekilde şu anda bu çilekler burada, fideler. Bir ay bile sürmeyecek. İki hafta sonra kocaman kocaman çilekler olmaya başlayacak. Onu da yine tekrar sizinle paylaşacağım, göstereceğim. Yakın olan yer, insan kim varsa onları da yemek için davet edebiliriz. Hayırlı günler diliyorum.